Güzel. Aferin çocuklar. Gene yüzümüzü kara çıkartmadınız. Ellerinize sağlık. Aferin.
Dur! At silahı!
Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Zaten söylememe gerek yok. Gözünüz kulağınız açık olsun. Bir adım atmadan önce iki kere düşünün. Daha yeni yaşadık çocuklar. Ayaztepe. Biliyorsunuz. O tuzağı unutmayın.
Kalk lan kalk. Gel lan buraya müptezel.
Söyle lan söyle.
Abi polisler kaçtı.
Ne demek kaçtı oğlum?
İplerini çözmüşler abi. Girdik içeriye, bize saldırdılar.
Tamam kes lan kes. Ne diye aradın o zaman?
Diğer eleman elimizde. Müptezel olan.
İyi işte sıkın kafasına gitsin.
Buradan bırakalım.
Bırak gitsin lan işte. Kapat lan telefonu kapat. Fesubhanallah ya Rabbim ya. Ben kimlerle uğraşıyorum ya?
Bırakın beni yalvarırım bak. Kimseye bir şey söylemem ya. Buradan çekip giderim ben.
Olmaz. Kes lan. İnfaz emrin verildi. Buradan cesedin çıkacak. Bitir işini.
Oğlum var benim. Ailem var benim, yapmayın.
Konuşma lan. Konuşma.
Onlar bensiz yapamaz.
Hapçı olmayacaktın lan o zaman.
Yoluna gidiyorsun işte.
Yürü lan yürü. Yürü dedim lan. Yürü lan yürü. Yürü.
İyi misin? İyi misin?
Baba. Baba.
Metin? Metin iyi misin oğlum?
Baba ölüyordum ben. Her yerden silah sesleri. Kafama tuttular. Kaçamadım baba. Onlar kaçtı, ben yapamadım baba. Korktum, ölüyordum baba, ölüyordum, ölüyordum.
Senin, senin ne işin var oğlum burada?
Baba özür dilerim baba. Özür dilerim, hata yaptım, affet baba. Vallahi seni üzmek istemedim. Her şey ettim baba, biliyorum. Baba yardım et baba, ne olur baba.
Tamam. Tamam tamam sakin ol sakin ol. Geçti geçti. Tamam ben yanındayım oğlum. Tamam. Geçti geçti geçti.
Abi. Adamlar karşıda. Aklım buradaydı. Geri geldim.
Bana bak oğlum. Ağlamayı bırakıyorsun. Bana bak tamam. Hemen çıkıyoruz buradan. Arda. Arda biz buraya hiç girmedik. Metin'i de görmedik. Tamam mı?
Tamam abi tamam. Hiç merak etme.
Baba Merto'yu görmem lazım benim. Oğlumu özledim.
Ben de sizi özledim oğlum.
Abi nereye gideceksen ben de geleyim istersen.
Sonra Arda.
Gel.
Aç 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 aç. Sen bekleme git hadi. Hadi.